Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir cumartesi sabahına hoş geldiniz. Bugün yolculuğumuz Darıca'ya. Serkan abimizi ziyarete gideceğiz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Darıca'da görüşmek üzere.
İzlemede kalın.
Evet, bugün Darıca'da Serkan abimizin yanındayız. Abim öncelikle çok teşekkür ederim değerli davetin için, bizi burada karşıladığın için.
Bir şey değil, teşekkürler geldiğiniz için. Çok memnun oldum.
Eyvallah abim, çok memnun olduk. Şimdi size Kimbo'yu tanıtacağız. Kimbo gerçekten kocaman bir American Bully X Large. Kendi sürüsü var. Onları da çekebilir miyiz? Burada kendi sürüsü var. Arkada da diğer sokak köpekleri var. Kimbo köpeklerle, kedilerle gerçekten mükemmel anlaşıyor. Harika bir American Bully örneği. Abi nereden gelmişti Kimbo? Hollanda'dan aldın sanırım.
Evet, Raşit Kaplan'dan aldık yavru olarak. Ee, şimdi Türkiye'deyiz işte, Fransa'da yaşıyoruz. Bir seneden beri buradayız.
Bir seneden beri buradasın. Yani köpeği Hollanda'dan alıyorsun, Fransa'ya götürüyorsun.
Evet.
Fransa'dan da seninle birlikte Türkiye'ye geliyor.
Aynen o şekilde oldu, evet.
Maşallah, maşallah, çok güzel.
Teşekkürler.
Öncelikle sana çok teşekkür ederiz ülkemize böyle bir evlat kazandırdığın için.
Sağ ol, teşekkürler. <laughs>
Birazcık seni tanıyalım istersen abi. Bize kendinden bahsetmek ister misin?
Evet,
Ne işle meşgulsün? Kaç yaşındasın?
tamam. kırk sekiz yaşındayım. E, tekstille uğraşıyorum. E, Fransa'dayız işte. E, bir seneden beri Türkiye'deyiz.
Çok güzel, çok güzel abi. Hoş gelmişsin.
Teşekkürler.
Kimbo'nun bakımına Melis de yardımcı oluyor. Melis, seni de tanıyalım dilersen.
Ee, merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, ben Melis, e, yirmi iki yaşındayım. Ee, Almanya'da okudum, üniversiteyi bitirdim. Babamla şu an İstanbul'da bir senedir yaşıyoruz. Ee, babamla beraber Kimbo'yu beş sene önce aldık Hollanda'dan.
İnşallah.
beş senedir bizimle.
Raşit Kaplan'dan.
<laughs>
<laughs> Bildiğim kadarıyla Kimbo'ya evde bakıyorsunuz. Nasıl oluyor peki bu kadar büyük bir köpek evde bakılır mı? Evde beslemesi zor mu?
Em, Evde beslemesi çok kolay bence. Ee, görüldüğü gibi çok büyük olmasına rağmen bir insan gibi yani. Onun dışında yani bir insan nasıl yaşıyorsa aynı şekilde yaşıyor.
Evet.
Yatağı var kendine özel.
Evet.
Hiçbir zarar da vermiyor. Yani evde bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Yani illa bir bahçeye gerek yok.
Peki yürüyüşler nasıl oluyor? Kimbo çok aktif mi? Çok heyecanlı mı? Çok hareketli mi? Çabuk mu yoruluyor yoksa?
Kimbo çok hareketli değil. E, hatta biraz yani Amerikan Bully'ler bildiğiniz gibi biraz tembel olduğu için çok yürümek istemiyorlar ama köpeklerin sağlığı için biz günde iki üç saat yürütüyoruz.
Ey maşallah. Bakın zaten dışarı çıktı, şimdiden yoruldu bile. <laughs> Şimdiden yoruldu. Peki diğer hayvanlarla arası nasıl? Saldırganlığı vesaire var mı?
Diğer hayvanlarla arası çok iyi. Ee, hiçbir köpekle bir sorun yok. Zaten gördüğünüz gibi dışarıda bir sürü arkadaşı var. Ve kedileri çok sevdiği için de sokaktan dört kedi sahiplendik.
Evet. Ey maşallah, ey maşallah.
Evde kedileriyle yaşıyor, evet.
E beraber mi uyuyorlar?
Beraber babasıyla uyuyor Kimbo.
<laughs> Serkan abiyle uyuyor herhalde.
<laughs>
Aynen benden.
<laughs>
Ama e, kedilerle arası çok iyi gün içinde.
Çok güzel maşallah. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Gerçekten çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz.
Teşekkürler.
Peki abi Fransa'dan buraya yolculuk nasıl oldu? Gümrüklerde herhangi bir problemle karşılaştınız mı?
Vallahi çok zor oldu. <laughs> Çünkü uçak almadı kilosu fazla olduğu için. Türk Hava Yolları sırf hayvan taşıyor. O da elli kiloya kadar. Bu da normalde Fransa'dan buraya gelmediğimizde altmış üç kilodu.
Maşallah.
Evet, e, olmadı. Mecburen arabalan geldik. Orada da herhangi bir sıkıntı olmadı. Çünkü bütün evrakları, her şeyi, seceresi tam olduğu için aşıları e, sorunsuz geldik.
Seceresi U K C secereydi herhalde.
Aynen, aynen o şekilde. Şimdi secere değişikliği yaptık.
Maşallah.
E, o A- AKBC miydi?
A B K C. Bir de A B K C kaydımızı da yaptık maşallah.
E, A B K C'ye geçiş yaptık. Evet, evet, evet,
Çok güzel, çok güzel. Peki abi, hayvan kocaman. Abarttığımızı vesaire düşünmeyin.
evet,
Hayvan gerçekten kocaman. Bunu nasıl besliyorsun? Buna et dayanır mı? Buna mama dayanır mı? Buna yemek dayanır mı?
evet. Ya biliyorsunuz bütün kangalları nasıl besliyorlar? Kuru ekmekle biz aynı o şekilde besliyoruz.
<laughs> Demek isterdin.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs>
No- Normal biz bunu yavruluğundan belli e, barfla besliyoruz. Barfı da kendimiz yapıyoruz. O şekilde besliyoruz. E, kuru mama vermiyoruz.
Barfını kendin yapıyorsun. Peki onun içeriğinden biraz söz etmek ister misin abi? Ne alıyorsun barfın içine, ne katıyorsun, kattığın sebzeler nelerdir?
Evet, yani genelde işte et e, ve sakatat, kemik, sebze ve meyve, onun oranları var. E, her köpeğe göre tabii değişiyor.
Evet.
Alerji e, olabiliyor tavukta filan. Ben mesela tavuk vermiyorum. O şekilde.
Tavuğa alerjisi var sanırım Kimbo'nun.
Evet, aynen.
Kimi köpekte oluyor. Köpekler de yani insanlarda olduğu gibi bazı gıda türlerine reaksiyon gösterebiliyor. Ciltleri vesaire. Bizim Teddy'de de olmuştu zaten. Şöyle şurada küçük bir sivilcesi çıkmıştı fazla etten.
O ergenlik çağında oluyor.
Olabiliyor evet. <laughs> Ergenlik çağında olabiliyor. <laughs> Ergenliği bir türlü atlatamadı kızımız. <laughs> Peki Serkan abi, bu Amerikan Bully sevdası nereden geldi?
E, daha evvel ben pitbull besliyordum. E, ondan sonra e, YouTube'da Raşit Kaplan diye bir arkadaş var. Onun videosuna e, denk geldik. E, o bize vesile oldu.
Raşit Kaplan'ın videoları zaten mükemmel. Köpekleri de mükemmel. Yani özellikle ondan mı almak istedin?
E, öyle oldu. Gördük, hoşumuza gitti e, köpekleri e, ve gittik Hollanda'ya.
E, Fransa'dan e, ve aldık. O şekilde oldu. <laughs>
Çok da güzel olmuş. Ne kadar, dört aylık mı sahiplenmiştin abi sen bunu?
Aynen dört aylıktı.
dört aylıktı. Peki tuvalet eğitimi falan nasıl oldu? Evde tuvalet eğitimini nasıl verdin?
Ee, geldiğinde zaten herhangi bir e, tuvalet eğitimi e, zorluğu çekmedik. E, eve zaten kesinlikle bir tuvaletini falan yapmadı şimdiye kadar. Çok şey kolay oldu bizim için. Evet.
dört aylıkken bile evine çişini kakasını yapmadı mı?
Evet. Ya hiç bir kere bile yapmadı.
Abi gerçekten bu konuda çok şanslıymışsın ya.
Evet.
<laughs>
Evet. Aynen o şekilde.
Ama bunun şeyle de alakası var. Günde kaç kere dışarı çıkardın? O da çok önemli.
Gezdiriyoruz sürekli e, o şekilde.
O yüzden yani evde yapacak vakit bulamıyor hayvan büyük ihtimal.
Evet.
Erkek köpeklerde de biliyorsun Mert ya, genellikle erkek köpek evde tuvaletini yapmıyor, dışarı yapıyor. Bu da aynı şekil olmuş yani.
Ya ben sana şunu söyleyeyim. Diğer ırklarda bir yaşında köpek, bir buçuk yaşında köpek bir türlü tuvalet eğitimi verilemeyenler var.
Bak.
Bunları duyduk. Ama americanbully evde beslenen erkek gerçekten yapmıyormuş.
Yok yok kesinlikle bir şey.
<laughs> Çok akıllılar.
Evet.
Bunu da
<laughs>
Evet.
kanıtlamış olduk yani burada.
Herkes americanbully sevsin. En çok americanbully sevsin. Serkan abi ve Melis, öncelikle misafirperverliğiniz için, bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Ve de tüm Türkiye'ye bu evladı gösterdiğiniz için, saklamadığınız için tekrardan teşekkür ediyorum sizlere.
Biz de ederiz, teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz. Geldiğiniz için.
Geldiğiniz için sağ olun.
Kanalımıza beğenmeyi
Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
ve de yorum yapmayı. Herkese mutlu günler.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Hoşça kalın.